Herkese merhaba, bugün Pin, Ölü Kovan ırkının askeriyiz. Öyle bir başlangıç yapalım dedik. Bakalım ne kadar uzun süre hayatta kalıp devam edebileceğiz burada. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz diyelim. Bir şey mi aramıştım? Aramıştım abi. Göster mallarını, bayağı güzel. Ama şu an pek bir şey alamam gibi. Şöyle yanımıza bir şeyler koyalım. Alalım ve ilk başta bir Squeen'e mi gitsek? Merkez Squeen'e gidelim. Bir yürütmeye başlayalım. Karakterimizin e, statlarına bakalım o sırada. Katanalar, taretler, atletiğimiz artıyor. Atletik artsın. Atletik önemli. Hem atletik kasıyoruz hem karakteri yürütüyoruz. Bunlar ne? Bunlar şey ya, tüccar büyük ihtimalle. Tüccarlar. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz diyelim hatta. Geldik buraya. Başlangıçta ilk önce burada bir haydut maydut bulabilirsek çok güzel olur.
Selamun aleyküm. Geldik abi. Şimdi bu tarafa çıkacağız. Bu tarafta inşallah böyle bir haydutla maydutla karşılaşırız. Şimdi bir tık ben bir karaktere işçilik kazandırayım, stat. Oradan bir şeyler kazanmaya çalışalım. Sonra bakalım neler olacak. Ön tarafta bir olay oluyor. Ön tarafta bir olay var. Bakalım oraya gidelim. Abiler onları bir eba etmeden biz bunları bir toplayalım. Pantolon, silah. Dur abim. Pantolon silahını al. Pantolon düzenli abi. Silah alırız. Bizim pantolon mu daha iyi? Zırh örtmesi yok diyor. Çalma şansı. Olsun. Satış değeri var yine de bunların. Hop palamala bot. Botumuz niye yok? Satış değeri on iki. Satış değeri on iki. Satış değeri yüz on üç. Silah daha çok iş yapar ya bu katanalar matanalar. Neyse. Bir anda zenginliğe adım adım gidelim. Barbara mıydı ora mıydı? Barbara. Aa, uyum sağlarım. Tavsiye ederim. Sen ne anlatıyorsun abi? Ticaret yapıyordum ben en son ya. Sal beni. bin dört yüz elde ettik. Sonra devam. Bak. Her an tetikteyim. Bakır kazmaya devam abi. Küçük bakır kaynağı. Verimliliği kaç buranın? Demir kalitesi yüzde yüz. Verimlilik yirmi sekiz buranın. Buranın kaç? otuz iki. Burada devam. Burada devam.
Bak emektar ya, emektar görüyorsunuz. Emektar bakır kasarak bir yerlere gelmeye çalışıyor. Kesiyorsunuz onu. Bu adam kral çar. Şimdi dokuz tane yaptık. Biz şimdi gidip bunları hatta kendimize bir çanta alalım. Karakterimiz için önemli bu. İlk önce bir çanta alalım kendimize. Abi bana bir çanta. Bir çanta be abi. Göster abi bize neyin var neyin yok. Söyle. Satış değeri değer. üç bin. altı bin. sekiz yüz. Çantayı aç. Önemli değil. Tamam. Aldık abi. sekiz yüze çantamızı aldık. Bara gittik. Bakırlarımızı sattık. Abi. Al bunları abi sen. Tamam. Sen bir de bana yemek ver. Yemekleri aslında çantaya mı atsak ya? Bir sekiz tane de bundan alalım. Şimdi yolculuk nereye? Yol nereye götürürse. Ev arayışı yapacağız. Buradan sanki bir şey geçti. Yok, geçmemiş aslında. Bir tık yolculuk yapacağız şimdi. Farklı yerlere, limanlara yol açacağız. Yol istasyonu. Bura nere? Bura ne oluyor ya da? Tam bilmiyorum ama şu an hem bir atletik kasıyoruz. Atletik kasalım şart. Bunlar neymiş? Bunlar berserkelermiş. Hop abim. Bunları çek, bunları çek. Koş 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 koş. Kovala abi, kovala abi, beni kovala. Gel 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 gel. Geliyorsunuz da arkamdan. Bayağı hasar almışız lan. Kafadan hasar almışız. Çok hasar. Abi beni dövüyorlar abi. Abi beni dövüyorlar. Abi yardım. Gelin lan. Bayılma abi. Bunlar ne? Berserkeler. Saldır. Abi. Pala kullanımımız artsın. Ekipmanını göster. Abi hiçbir şey yok. Vallahi yok. Parçalı balta.
Balta, balta. Bunu alamam. Nasıl alamazsın? Oo, darbe hasarı sıfır doksan. Hop, parçalı baltayı koyduk. Balta. Ne türü ağır silah sınıfına giriyormuş. Bizi fena dövdüler ha. Kol mol tokatlandık yani çok fena. Karakter zaten topallamaya da başladı. Tamam. Çok güzel bir ticaret olacağını düşünüyorum. Bakalım bizim para bir uçuşa geçti be. Bunu çalmaya gidiyoruz şimdi. Koş abim. Sol bacak yok. Onu da aldık. Bir aslında ha, iyileşme sürecinde. İyileşme sürecini nasıl arttırırız? Şu çatı katına gidip yatarsak arttırırız. Bakalım yeterince bir paramız oldu. Şu an birini alabilir miyiz yanımıza? Birlik olalım ya. Bununla da eşek olsun. Eşek. Tamam. Bir tane eşeğimiz var artık. Abi sen... Ben seninle ilgilenmiyorum lan. Topluca abi. Topluca. Gelin abi. Bizim şuraya gelin de. Pin bir gitsin. Şey yapsın. Şekin güzel. İşçilik yok mu? Atletik. İşçilik sıfır sıfır. Ay anasını. Pin niye topallıyor? Pinin bacak kötüydü bir ara. Envanter mi sağlam doldu? Ne oldu? otuz taşıyor. Niye? Üstündeki silah var çünkü. Pin dinlen kanka sen. Gel. Şek kralı gel.
Sen gel buraya, bakır kazmaya devam et. Tamam, bir kişi daha aldık şu an yanımıza. Öteki karakterimiz dinleniyor. Bir tane eleman kaçıyor. Biz buna hemen bir saldırı başlatalım. Abicim. Çok vurdum be. Dur. Pantolonun kafasını, envanterini topla bunun. Gel abi. Seni işçi yapacağız. Gördünüz, hemen bir envanter toplamaca yaptık. Kolaydı. Şimdi bayağı bir şey yaptık yani, toplama işlemi de yaptık. Onları satıp kaybolacağız buralardan. Ticaret abi. İyi paramız var. Şimdi bir dolaşmaya çıkalım. Bunlar ne? Aç haydutlar. Gelin abi. Kaç abi. Kaç abi. Eşeği tokatlıyorlar. Eşek dayak yeme lan. Sakın. Silahlarını alalım şöyle. Bize zaten silahları para getirir yine. Bura ne olmuş lan? Ha. Bunu tokatlamışlar. Bunu da çok fena tokatlamışlar. Bunu zaten silahı çok şekil. Kanka sen bunu al. Sonra bir daha satalım bunu biz. Karınlar niye sizin aç? Onu sorabilir miyim? Envanterde değil diye mi acaba? Çantada da değil. Yemek yiyeyim bu oğlum. Gel pin. Güzel. Şimdi gelin abi. Size yolculuğa çıkıyoruz. Nereye? Ben de bilmiyorum. Ama dur lan, bu kim?
Stone the Sand Desert'a gideceğiz. Bakalım biraz yolculuk yapalım. Yol üstü zaten tuhaf bir şey, güzel bir şey olursa kaydı zaten devam ederiz. Harabe keşfettik. Harabede duralım bari. Dur. Gel. Harabede düşman var mı? Yok gibi sanki. Taş. Taşı aldık. Ne işe yarar ki bu? Şöyle yapalım o zaman. Bir tane de kamp yatağı kuralım. Aa bir dakika, bunu sökemiyoruz. Ay kuramıyoruz çünkü kamp yatağı yok. Çiğ eti soktuk da oraya. Bu kim? Gezginin biri. Shek harabeleri. Admag'a gidelim bari. Burada şehir varmış.
Admag yolculuğu da bu ses ne bu oğlum, yeter. Ambiyansını şimdi <laughs> yaşadık zaten ambiyansı yeteri kadar. Yep, güzel. Bir tane mi bu? Bir tane. Admag'a dön abi. İlerle. Admag, Gober. Admag iyidir. Belki buralar güzeldir. Bakalım bir buraya. Su verimlilik falan filan yok. Büyük ihtimalle bok gibi bir yer. Bence Admag'da çok fena tokatlayabiliriz insanları gibi geldi bana. Doğru yerdeysek. Güzel. Çalıntı hiçbir şey yok. Bar nerede abi? Barını siz söyleyin bana. Bar. Aa, geldik. Bardayız. Abi niye gelmiyorsunuz? Bara abi. Oğlum girsenize içine. Güzel. Pahalıymış lan, katana almayı düşünmüştüm ben karaktere. Pala değil abi. Pala sevmiyorum. Katana sınıfı lazım bana. Katana istiyorum ben. Karaktere katana sınıfı olsun. Zırt derneği eksi saldırı bonusu, savunma bonusu düşük. Olsun. Katana ver abi bana. Abi bara giremiyoruz. Bar kapalı mı ya?
Abi sizin bar bozulmuş ya. Admak. Barınız bozuk kanka. Haberin olsun. İçine girilmiyor yani. Karaktere öyle sefil gibi bakıyor ikisi de. Buraya basıyorum kalıyorlar. Admag'ın barı bozulmuş. on üç bin liram var. Bana katana ver. dokuz bin lira. Katana sınıfı. Katana sınıfı. iki bin lira. Teşekkürler kardeşim. Hasarı fazla olsun lan. Biraz pahalı olsun. Sıkıntı yok. altı bin lira mı? altı bin lira yapmaya gerek var mı şu anlık? Yok. Bence çok oynayan bir şey de yok. Yani değerlerinde çok oynayan bir şey de yok. Kesme hasarı fazla sadece. Sen katana geliştiriyorsun abi. Bu kadar basit. Katanacı olacaksın. Pine mi verdim ben bunu? E yep, tamam. Pine zaten kafaya bir şey de takılmıyor. Bura nere mesela? Buraya da bakalım. İlk gün böyle yanlış evdesin. Pardon. Pardon reis, pardon. Çıktık. Vallahi çıktım dışarı lan. Ne yapmaya gitti adam? Beyler bir yerlere koşuyorlar bunlar da. Biz buraya girebiliyoruz mu? Talimatmaya. Selamünaleyküm abi. Biz bir üst kata çıkacaktık da işimiz vardı. Sıkıntı olur mu abi? Talim yapın abi. Herkes zaten burada talim yapıyor gibi geldi. Dur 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 dur. Ya of ya. Abi ben iyilik. Ben yardıma gelmiştim ya. Aa, ayıp ediyorsunuz ha. Ayıp ediyorsunuz ha. Pin nerede? Pini kötü bir davranış oldu. İyileşme komasındayız. Neyse ilk günden böyle bir tokadı yedik. İlk günün günü olmaz. İlk bölümünde günah olmaz yani. Karakterler bir iyileşsin de. Ondan sonra bir sonraki bölüm ne yapacağımıza karar veririz. Birinci bölümde bunları yapabildik. dört günümüz gitti. Geriye kaldı doksan altı gün. Yüzüncü günde ne olacağımızı çok merak ediyorum. yüz gün diye bir e, sınır da koymadım kendime. E, videoya belki daha fazla olur inşallah. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.